Filistin kanayan yaramız.
Gönül ister inşallah savaş biter.
İçimiz kan ağlıyor.
Biz temsillerin arasında yürüyoruz. Canımız dayanmıyor, kalbimiz dayanmıyor. Onlar gerçek evlatlarının cenazesinin arasında yürüyorlar. Facia.
Allah Teala bu zulmü kabul etmesin, inşallah onların başına yıkılır.
Yani düşünün yani gözlerimizi dolduracak kadar hislendirdi. Keşke birlik olup elimizden bir şey gelse de yapabilsek.
Buna söyleyecek hiçbir şey yok yavrum. Sadece gözyaşı var. Buna ne söylenebilir ki?
Gözyaşlarımız, dualarımızla onları kurtarmaya çalışacağız. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Gerçekten görünce çok etkilendim. Hepimizin yarası aslında.
Dilerim Allah'tan, Allah onların cezasını versin en yakın zamanda. Dayanamıyorum ya, şunları hayal ediyorum, o bebekleri, o insanları, ben dayanamıyorum.
Gördüğümde gerçekten farkındalık üst düzeyde oluşturacak ölçüde.
Düzce Belediyesi'ne teşekkür ederim. Çok güzel bir farkındalık olmuş.